Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için aynaların aynası diyebiliriz. Bir gece Peygamber Efendimizin yüzüne bakan Hazreti Ebu Bekir, "Ne güzelsin ya Resulallah" deyince Peygamber Efendimiz "Doğru söylüyorsun" demiş. Tek kelime konuşmuş onunla. Buna çok gerilen Ebu Cehil Peygamber Efendimizin yüzüne bakıp "Senin kadar çirkinini görmedim" demiş. Peygamber Efendimiz ona da aynı cevabı vermiş. "Doğru söylüyorsun" demiş. Etraftakiler bu sefer çok merak etmişler ve demişler ki "Ya Resulallah, sana güzelsin diyene de doğrusun dedin, sana çirkinsin diyene de doğrusun dedin. Neden aynı kelimeyi ikisine de kullandın?" diye sormuşlar. Peygamber Efendimiz demiş ki "Ben bir aynayım, bana her bakan kendini görür" demiş. Hazreti Ebu Bekir baktı, kendi güzelliğini gördü ve tasdik etti. Ebu Cehil de baktı, kendi cahilliğini, kendi kötülüğünü, kendi çirkinliğini gördü ve tasdik etti. Ve ona da doğrusun dedi. Yani Mevlana Hazretlerinin de söylediği gibi aynalar türlü türlüdür. Yüzünü görmek isteyen cama, özünü görmek isteyen cana bakar.